Ekonomik çöküşle mücadele ederken Almanya'da farklı bir kriz vardı. Berlin'de hükümetin en yüksek düzeydeki finans yetkililerinin gizlice yürüttüğü çok daha karanlık bir operasyon vardı. Ve bu operasyon Avrupa'nın en büyük altın rezervlerinden biriyle ilgiliydi. bin dokuz yüz otuzların başında Nazi Partisi'nin yükselmesiyle birlikte Almanya'nın savaş fonları için ciddi miktarda altın biriktiriliyordu. Ancak bu altınlar yalnızca Almanya'da değildi. Bir grup elit finansör ve banka Nazi hükümetine destek sağlaması karşılığında bu altınları Avrupa'nın çeşitli yerlerine gizli hesaplarda saklıyorlardı. Bu işlemler hiçbir kayıt olmadan yapılırken her bir para transferi dikkatlice planlanıyordu. Ancak bin dokuz yüz otuz üçte Almanya'daki bankaların büyük kısmı kontrolden çıktı ve Der Spiegel adlı gazetede bir haber yayımlandı. Almanya'dan kaybolan yirmi milyon doların sırrı. Bu paranın nehrin bir köyüne gizlice taşındığı, orada saklandığı söyleniyordu. Ancak hiç kimse kaybolan paraların ne zaman ve nasıl kaybolduğunu bilmiyordu. Üzerine yapılan araştırmalar söz konusu kaybolan altınların savaşın ardından bile izlerinin kaybolduğunu ortaya koydu. Gizli banka transferlerinin ardındaki gerçekler sadece birkaç yıl sonra ortaya çıkmaya başladı. Savaşın bitmesiyle Avrupa'nın en büyük bankalarından biri Nazilere ait kayıp altınları kurtarmaya çalıştı. Ama para ve altınlar o kadar dikkatlice saklanmıştı ki hiçbir iz bırakmadan kayboldu. bin dokuz yüz otuzlarda kaybolan bu altınların gerçek öyküsü, dünya çapında bir mali kriz yaşanmadan önceki son büyük savaşın gölgesinde kalmış bir sırrı barındırıyordu. Birçok finansal uzman o dönemde yapılan banka transferlerinin aslında sadece bir yüzey olduğunu, gerçekte o altınların büyük bir kısmının başka bir yere gönderildiğini iddia etti. Sonunda yıllar sonra yapılan arşiv araştırmalarında gizli banka transferlerinin izleri Kanada, Şili ve Arjantin'e kadar uzanıyordu. Ancak hiçbir hükümet kaybolan bu milyarların geri alınmasına yönelik somut bir adım atmadı. Altınların nerede olduğuna dair hala net bir bilgi yoktu. Bu olay tarihi ve finansal bir gizem olarak tarihe geçti. Günümüzde ise bu kaybolan altınların ve yapılan şüpheli transferlerin hala bir sırrı olduğunu söylemek mümkün. Altınlar kaybolmuş olsa da o dönemin banka kayıtları ve transferleri gizli bir finansal ağı gözler önüne seriyor. Bugüne kadar kimse bu büyük kaybın gerisindeki gerçekleri tam olarak çözebilmiş değil. Gizli altınların kaybolduğu bu dönemin sırrı hala çözülemedi. Kim bilir, belki de bu tarihin en büyük finansal gizemlerinden sadece biriydi. Eğer bu gibi ilginç hikayelere ilgi duyuyorsanız kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Gelecek videolarda daha fazla bilinmeyenle yüzleşeceğiz. Bizi izlemeye devam edin ve gizemin peşini bırakmayın.